Ayten Hanım, sağlık turizmi profesyonel eğitimine geldiniz bugün. Eğitimimizle ilgili fikirlerinizi alabilir miyiz?
Bu benim sağlık turizmi konusunda katıldığım ilk eğitimdi. Yani müthiş bir eğitim geçti. Yani interaktif oldu. Hüseyin Hocam da Mustafa Hocam da böyle severek, cömertçe bilgilerini paylaştılar. Çok verimli geçti eğitim. Bayağı bir dipnot aldım ben de. İleride hem sizin danışmanlık desteğinizi alacağım. Hem de hani kendi bilgi birikimimle, kendi tecrübelerimle bayağı bir mesafe kat edeceğimi düşünüyorum sağlık turizmi konusunda. Hepimize başarılar.
Peki sağlık turizmi ile ilgili aklınıza takılan bütün sorulara cevap buldunuz mu?
Tabii ki yani aklımda bir 8-9 soru vardı. Hepsini cevapladı hocalarım tek tek. Hiç aklımda soruyla dönmüyorum eve. Yani bayağı her şey net, açık, şeffaftı. Bunun için teşekkür ediyorum size, ekibinize.
Sağlık turizmi yapmak isteyenlere öneriyor musunuz bu eğitimi?
Tabii ki yani katılmak isteyen herkes mutlaka katılsın. Tabii bu eğitimi veren birçok kuruluş, kurum vardır. Bana işte Sağlık Turizmir denk geldi. İyi ki de size katılmışım. Hem bunu söylemem ne kadar doğru bilmiyorum ama hem fiyatlarınız uygun hem o uygunluğun yanında çok kapsamlı bilgilendirici bilgiler veriyorsunuz. Bunun için de tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz de teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun, ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Bol kazançlı sağlık turizmler diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.